Merhaba öğretmenim. Bugün sizlerle fen bilimleri projemi size anlatmak istiyorum. Konum maddenin tanecik yapısı ile katı, sıvı, gaz özellik modelleme özelliklerini modellemeydi. Katıların özelliklerinden size başlamak istiyorum. Tanecikler arası boşluk sıvı ve gazlara göre çok azdır. Sıkıştırılamaz. Tanecikleri titreşim hareketi yapar. Tanecikler birbirleriyle sıkı bir biçimde temas halindedir. Bulundukları kabın şeklini almazlar. Şimdi ise sıvının özelliklerinden anlatabilirim. Sıvı. Tanecikler arası boşluk katılara göre çok, gazlara göre azdır. Sıkıştırılamaz kabul edilir. Tanecikleri titreşim, öteleme ve dönme hareketi yapar. Tanecikler birbirleriyle temas eder. Bulundukları kabın şeklini alırlar. Bu şekilde. Şimdi ise gaz maddelerde. Şöyle açayım. Gaz. Tanecikler arası boşluk çoktur. Sıkıştırılabilir. Taneciklere titreşim, öteleme ve dönme hareketi yapar. Tanecikler bağımsız hareket eden homojen yapıdadır. Çok hızlı hareket ederler. Bulundukları kabın şeklini alır. Benim projem bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.